Evet, bir de gelelim ikinci bölüme. İkinci bölümde de size resimler sunuyorlar. O resimlerden, üç resimden bir tanesini seçiyorsunuz ve o resim hakkında konuşuyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Sie bekommen drei Bilder. Üç resim alıyorsunuz. Wählen Sie ein Bild aus. Bir resim seçiniz. Sprechen Sie über das Bild. Bu resim hakkında konuşunuz. Was sehen Sie? Ne görüyorsunuz? Wie viele Personen sehen Sie? Kaç kişi görüyorsunuz? Wo sind diese Personen? Bu kişiler nerede? Was machen diese Personen? Bu insanlar, kişiler ne yapıyor? Şimdi mesela örnek burada bir alışverişteler gördüğümüz gibi. Ich sehe auf diesem Bild drei Personen. Ben bu resimde üç kişi görüyorum. Ich sehe einen Mann und zwei Frauen. Ben bir erkek ve iki kadın görüyorum. Sie sind in einem Geschäft. Onlar bir mağazada. Sie kaufen ein. Alışveriş yapıyorlar. Eine Frau ist die Kassiererin ya da Verkäuferin diyebilirsiniz. Bir kadın kasada çalışan ya da satıcı olan. Der Mann und die Frau sind die Kunden. Erkek ve kadın müşteri. Die Frau möchte bezahlen. Kadın ödemek istiyor. Mesela bu kadar bilgi yeterlidir. İkinci resimde mesela hastanedeler. Ich sehe auf diesem Bild zwei Personen. Ben bu resimde iki kişi görüyorum. Ich sehe eine Frau und einen Mann. Ben bir kadın görüyorum ve bir adam görüyorum. Sie sind in einem Krankenhaus. Onlar bir hastanedeler. Die Frau ist die Krankenschwester. Kadın hemşire. Der Mann ist krank. Adam hasta. Die Frau möchte helfen. Kadın ona yardım etmek istiyor. Bir diğer resimde de ich sehe auf diesem Bild drei Personen. Ben bu resimde üç kişi görüyorum. Ich sehe drei Frauen. Üç tane kadın görüyorum. Sie sind in einer großen Bücherei. Onlar büyük bir kütüphanedeler. Links die Frau ist die Verkäuferin. Soldaki kadın links sol ist die Verkäuferin. O satıcı. Rechts die zwei Frauen sind Kunden. Sağdaki iki kadın da müşteri. Sie haben ein Buch gekauft. Onlar bir kitap satın aldı. Die Frau möchte bezahlen. Kadın ödemek istiyor. Bu ikinci bölüm. Üçüncü bölümde bu resimlerden hangisini seçtiyseniz, atıyorum bu iki numarayı seçtiniz. Bunlardan birisini rol oynuyorsunuz. Yani siz mesela kadın oluyorsunuz ya da hasta adam. Öğretmen de işte onun karşısındaki diğer kişi oluyor. Ve siz bu karşılıklı oynuyorsunuz. Yani serbest olarak diyorsunuz ki "Ah, hallo, wie geht es Ihnen?" Mesela hemşiresiniz. Adam da "Danke, gut. Haben Sie Schmerzen? Ağrınız var mı?" Vesaire gibi hastanede ne gibi sorular sorarlarsa 2-3 soru ve konuşma şekli bu şekilde ayarlıyorsunuz.
Alışverişte de mesela ich möchte gerne bezahlen, ben ödemek istiyorum, was kostet das, fiyatı kaç, ne kadar gibi sorular sorabilirsiniz. Burada serbest bir konuşma hazırlanıyor. Yani öğretmenle karşılıklı konuşuyorsunuz 3. bölümde. Kolay gelsin.